Nesine TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Muazzam içerik, seçmece bunlar yine sizlerle.
Bunlar seçmece bunlar değil kardeşim, bu stüdyonun hali nedir ya? Leş gibi bir koku. Uuu, vallahi çok kötüyüm.
Zor şartlarda mı çalışıyoruz?
Dur, önce klasikleşmiş hareketleri yapalım. Oh.
Dikkat edersen öpücükte kaldım. Bir 10 saniye öpücükte kaldım.
Güzel.
Çap çap da yapıldı. Programın girişi hep böyle oluyor zaten. Zor şartlarda çalışıyoruz bugün.
Ya bu yeni stüdyomuz çok güzel bir stüdyo. Nesine TV'nin standartlarına yakışır bir stüdyo. Yalnız değerli dostlarımızdan biri yani stüdyoda ne yaptıysa bu nedir ya?
Her tarafımız muazzam akıyor yani.
Bir kötüyüm yani. Hemen başla çekim. Bu arada çekim çukum işlerine başlamadan önce Seçmece Bunların yeni bölümü öncesi şunu söylemek isteriz ki sizlerden gelen yorumlar bizi her bölüm daha da güçlü bir hale getiriyor. İnanılmaz bir ilgi. Çok teşekkür ediyoruz.
Teveccüh.
Teveccüh de, evet, yani çok kullanıyorum teveccüh kelimesini.
Müteveccih oluyoruz yani her seferinde.
O yüzden burada kullanmayayım dedim.
Olsun. Bakayım ne geldi.
Hayda.
Bu adamın yumuşak karınlarından biri. Hafif bir İstanbul masalı gibi girdin, acaba ne yapıyor dedim ama. Bu kadar.
Evet, bir İstanbul masalı gibi girdim.
Bir İstanbul masalı gibi girdim fakat
Zaten Kıraç çok değerli bir isimdir. Ben hep söylerim. Kıraç'ın o dönemleri, prime dönemleri çok ciddi eserleri var ama bir İstanbul masalı değil. Orada bir Pulp Fiction şey atmıştım.
Tarantino Quentino.
Quentin Tarantino geldi bana. Kendisi benim en sevdiğim yönetmenlerden biridir. Bazıları popüler kültüre çok fazla meze olmakla ya da işte son dönemlerde kendini bozmakla, işte tırtoş filmler yapmakla eleştirse de bence 80'lerin sonu 90'ların başında Amerikan bağımsız sinemasında Ozan'cım çok önemli farklılıklar ve çok önemli işler yani. Zaten British sözde Tarantino-esque diye bir kelime sokuyor. Tarantino-vari şeklinde kendiye bu kadar stil ve tarz sahibi bir adam. Çok kötü, çok kötü yani böyle olamıyorum.
Konsantre olalım, konsantre olalım. Tarantino.
Neyse yani bu şartlarda nasıl olacak bu program?
Biraz zor şartlar, evet.
Tarantino Benim en sevdiğim yönetmenlerden biri. 4-5 tane filmine çok aşığım. Kim bunlar?
Top 3. Top 1 yani ilk sırada herhalde Kill Bill vardır.
Yok. Kill Bill sanıyorum benim 3. sıramda. Ben Pulp Fiction'ı çok seviyorum.
Oo.
Pulp Fiction zaten çağ açıp çağ kapatan filmi olarak kabul ediliyor Tarantino'nun. Aslında şeyi de çok severim. İlk filmi olan Rezervuar Köpeklerini ama yani özellikle son dönemde sürekli bir Inglourious Basterds ilgisine mazhar oluyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten inanılmaz bir film. Yani Kill Bill'leri 1-2 beraber alıyorum.
Django yok. Django yok.
Django!
Django yok orada.
Çok iyi filmdir.
Çok iyi.
Keza şey de bayağı iyi film.
Hangisi? Ben Inglourious Basterds'la Django'yu bir şeye koyuyorum.
Ben Pulp Fiction'ı 2 alırım. Inglourious'la Kill Bill arasında gider gelir. Rezervuar Köpeklerini de oralarda dolaştırırım.
Bonus olarak koyarsın.
Çok karar veremiyorum söz konusu bu adam olunca ama bu dört film diğerlerinden biraz ayrılıyor tabii.
Nasıl?
Evet. Ha doğru lan, sen çekiyorsun.
Ben de ya, Allah Allah.
Bir anda kötü oldum.
Barcelona lanetlendi mi?
Evet.
Ya bu sorunun cevabı evet ama biraz da elabore edeceğiz bu cevabı.
3-0'dan maç veriyorlardı.
Şimdi 3-0'dan 3-3'e dönen Celta Vigo mücadelesi. Ben anlattım hafta içinde ya ıkına sıkına kazandıkları bir Kiev maçı. Şimdi esas soru şu. Xavi'nin yerinde olsan bu topa girer misin?
Xavier Hernandez.
Xavier Hernandez. Girer misin? Bu topa girer misin?
90'ların ve 2000'lerin, 90'ların sonu ve 2000'lerin başının, hatta 2000'lerin başının, yani 90'ların sonunda çıktı altyapıdan da asıl futbola damga vurduğu dönem 2000'ler.
Komple 2000 ile 2010 arası.
Aynen. Çok özel oyuncu. Girerim. Neden girerim? Ya bazen görev seni çağırır ve o göreve de çok hayır diyemezsin. Şimdi bu adam Al-Sadd'da 6 senedir takılıyordu. 4 Evet, alım satım işlerindeydi.
Alsat yapıyordu.
Biz burada nasıl çekim çukum işlerindeyiz? Xavi de alım satım işlerindeydi.
O da alım satım yapıyordu.
4 sene topçuluğunu yaptı. 2 sene hocalık mocalık falan filan.
Şampiyon da olmuş.
Güzel bir pişti etti falan.
Ama orada ne kadar pişebilirsin yani Barcelona.
Ya tabii ki canım ya er meydanına geldi şimdi ve önünde yani elinde çok kötü bir Barcelona.
Allah deviriyorduk.
Yani çok kötü derken şöyle, ben Barcelona'nın birçok genç oyuncusunu beğeniyorum aslında. Gavi'dir, Mavi'dir.
Gavi'si, Pedri'si.
Gavi, Pedri, Ansu Fati, öbür bir çocuk daha var.
Fatih. Nico.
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 Nico da fena oyuncu değil ki daha bunlar 17-18 yaşlarında.
Bir tek savunma korkunç.
Evet, savunma kötü. Hücumda özellikle Agüero'nun da kalp problemleriyle beraber Memphis haricinde bence çok elit bir oyuncuları da kalmadı gibi.
Allah affetsin, savunma kötü.
Fatih'i ayırıyorum. Onu genç kontenjanına koyuyorum. Yani bu kadroyu geliştirmesi hem transferle geliştirmesi hem oyuncuları geliştirmesi gerekecek ama ikinci bir Pep Guardiola ya da işte Cruyff, Pepe el ver.
İşte hemen öyle bir beklenti olacak ha.
Rinus Michels Cruyff'a el verdi. Cruyff, Pepe, Pep işte Xavi'ye gibisinden bir durum. İşi çok kolay değil.
Beklenti yüksek.
Ama şöyle bir şansı var. Şöyle bir şansı var. La Liga'da hiçbir takımın da çok iyi olmadığı bir dönemde Barcelona'nın başına geliyor.
Doğru.
Yani en iyileri Real Madrid gibi görünüyor. Geçen sene Atletico Madrid gözüküyordu. Bu sene Atletico Madrid havalarda dönüyor.
Milli araya Sociedad lider gitti mesela.
O yüzden hani Xavi'nin bu takımı yerden kaldıracağı süreçte böyle bir tane inanılmaz dominant canavar gibi bir takım olsaydı ligde sürmenaj olma ihtimali daha yüksekti. Ya kardeşim şu Atletico Madrid'e bak, uçuyor kaçıyor, bir de sizin oynadığınız topa bak falan. Değil mi? Ulan senin çektiğin şeyi ben niye konuşuyorum kardeşim?
Ya valla verdim sözü gittin.
Sen ne dolandırıcı adamsın lan. Sen bunu
Geçen seneden beri aynı şey yapıyoruz. Ne var burada? Sen de her seferinde yiyorsun.
bu stüdyoda çok... Ne sen konuşacak mısın? Artık konuşma daha ne konuşacaksın?
Bağlayacaktım ya. Şöyle bağlayacaktım.
Hayır.
İlk 4 yeterlidir Xavi için.
Aha mantı.
Güzel.
Ulan bu gece yeme ihtimalim var. Mantı.
Hı.
Az önce mesaj geldi akşam mantı yiyelim mi diye. Biliyorsunuz arkadaşlar.
Kimden geldi bu mesaj?
Sana ne?
Yani şimdi bunu söylediğine göre sorulabilecek bir şey diye düşündüm yani.
Şimdi sana ne mesela? Sana ne?
Çünkü şöyle diyebilirdin. Akşam mantı yeme ihtimalim var.
Evet. Bir arkadaşım dedi ki karşılıklı güzel şöyle yoğurtlu sarımsaklı jarlak jarlak mantı yiyelim.
Deyip geçebilirdin. Ha. Şapır şapır bir mantı. Tamam. Bunu soruyorum ya.
Ben de dedim ki yiyelim aga.
Bunu soruyorum ya.
Normalde mantı hem diyet hem sporla inanılmaz. Ya sevgili Deniz Aksoy gördü beni programa girerken dedi ki Erman sen ne oldun ya, makine oldun. Alp Özgen gördü beni. Erman sen ne oldun, makine oldun. Tabii bu makinelaşma yolunda biraz boğazdan feragat ediyoruz. Tatlılar.
Ne zamandır yenmeyen bir mantıdan bahsediyoruz?
Yani son bir ayda hiç yediğimi hatırlamıyorum ki ben biliyorsunuz Erman Yaşarlar öyledirler.
Yazık. Bu adam ki mantısız yaşayamaz.
Mantısız yaşayamaz, ölürler.
Ölürler.
Ama uzun zamandır yemiyorum ama yiyeceğim aga. Yani cheat day adı verdiğimiz mantı benim en sevdiğim yemek bu arada.
Cheat day tabii canım. Net.
Gerçekten. Yani çok sevdiğim yemekler var tabii ki işte mesela ne?
Mesela ne?
İyi bir pizzayı çok severim. Kaliteli burgeri severim.
Kaliteli bir pizza. Güzel.
O patlıcan, kaşar, tereyağı birleşiminden yapılan Hampshire beğendi.
Beğendi. Hençay beğendi.
Hampshire beğendi. Severim. Kuru fasulye pilav. Of. Çok sevdiğim yemeklerdendir. Ama mantının bende yeri bir ayrı.
Yeri ayrı.
Yani tokken bile benim önüme çat mantıyı koy yerim.
Klasik bir soru sorayım.
Sor.
Başka bir şeyli mantı yenir mi? Yani mantı klasik mi olmalıdır?
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Yani içinde ıspanak koyuyorlar, peynir koyuyorlar, patates koyuyorlar.
Hey hey man, come on.
Kızarmış mantıya ne diyorsun?
Onu bile yemiyorum ben.
Güzel.
Ki kızarmış mantı demin verdiği patates, ıspanak örneklerine göre nispeten kabul edilebilir bir mantı.
Klasikçisin yani.
Ama mantı da çizgim o kadar net, o kadar gelenekselciyim ki, o kadar muhafazakarım ki mantı konusunda.
Güzel. Kaç hafta oldu?
Hadi bakalım.
Dördüncü haftada geldi bu. Dördüncü programda daha doğrusu.
Konuş bakalım ne konuşacaksın.
Şimdi Matrix'i ben yaş itibariyle biraz erken izledim. O zaman kafam almamıştı. Yanlış söylemeyeyim. Yani her şeyi anladım diyemeyeceğim. Mal gibi baktım böyle inanılmaz şeylere. Fakat yıllar sonra tekrar izlediğimde, tekrar tekrar izlediğimde dedim ki kardeşim bu adamlar manyak mıymış?
Sen manyak mısın? Çığır açtı, çığır kapattı.
Bu adamlar deli miymiş? Bir insan bunu dedim nasıl düşünür? İki kardeş bunu nasıl düşünür? Bu çocukları anası babası nasıl? Neydi? Wachowski miydi?
Kurt Russell, Wachowski.
Heh. Onları nasıl yetiştirdiler? Demek ki bir sıkıntılar yaşanmış çocuklukta ki bir insan bunu düşünsün. En sevdiğim 10 filmden biridir. En sevdiğim 10 seriden biridir kesin.
Birinci film tartışmaya gerek yok.
Seriden. Yok. Kesinlikle yok.
İnanılmaz bir film zaten. Hepsi çok iyi film.
Yani klasik tabii sonra yani 3'e doğru biraz tabii her zaman olduğu gibi.
Hepsi çok iyi film de. Yani 3 biraz.
Bundan bir şey beklemiyorum. Hiçbir beklentim yok. Çünkü biraz bunu söylemek durumundayım. Trailer'ı izledim. Yani hafif bir John Wick yapılmış. Yani John Wick'in devamı gibi bir şey yapılmış. Ama tabii Matrix'te izleyeceğiz. O ayrı.
Ben seyretmeden bir şey demeyeceğim. Yani beni dünyada iki tane film sinemada ne oluyor lan etkisine getirdi ve yaş ilerledikçe bunu artık zaten insan kaybediyor. Yani çok kolay değil.
Yani tabii canım.
35 yaşında, 40 yaşında aa falan.
Bu kadar şaşırmıyorsun yani.
Biri Terminator 2 idi. Terminator 2'de daha küçüktüm Matrix'e göre. Çünkü Terminator 2 95 falan 94 çıkışlı bir film. Daha 12-13 yaşındaydım. Ve yani hala şu an bile 2021 yılında bile Terminator 2'yi seyrettiğinde yani bu film 90'ların başında nasıl çekildi diyorsun. İnanılmaz bir yani bugün çekilen birçok film Terminator 2'den daha geride teknolojik anlamda.
Net. Net.
Bu filmi 94'te falan nasıl çekti bu adamlar diyorsun. James Cameron'ın ellerinden bacaklarından öpeyim. O beni şok etmişti. Yani o T-1000'in böyle şıp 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 ta köşelerden sağlardan sollardan gelip birleşmesi, tekrar vup kalkıp Terminator'ı takip etmesi falan, böyle manyak manyak takip sahneleri şunlar bunlar. Bir de Matrix. Onda demiştim baba ne yapıyorsunuz siz, bu ne lan falan da ondan sonra. Bu iki filmin yeri ayrıdır. O yüzden Matrix konusunda net bir şey
Evet, Matrix'in bizde yeri ayrıdır. Son filme işkilli bakıyorum fakat bakacağız.
güzel.
Neymiş?
Arsenal'ın yükselişi.
Evet. Dün ben yükselttim biraz daha.
Ben çakma Arsenal'lı sayılırım artık. Son yıllarda iyice takımdan koptum. 2000'lerin ortalarına kadar, hatta 2010'a kadar falan önemli Arsenal'lıydım. Bu çocuk ise Arsenal'ın en kötü günlerinde bile bu takımı bırakmadı.
Net. Net.
Arsenal Premier Lig'de zirvenin 6 puan, Manchester City'nin 3 puan, Liverpool'un 2 puan gerisine geldi.
2 puan yani. Yani milli ara dönüşünde Liverpool'u yendiğinde üstüne çıkıyor Arsenal.
Gerçi <laughs> yendiğinde derken eminsin yani bu olay.
Yenerse yani yenerse.
Evet.
Ama yani West Ham United'ın dün yaptıklarını gördük. Dolayısıyla neden olmasın?
Arsenal'ın yükselişini bağlamak istediğimiz nedenler. Ben White, Emile Smith Rowe benim bağladığım nedenler.
Saka.
Şimdi sen bağlama yap.
Bukayo Saka.
Ulan senin konu değil mi bu? Benim konum mu?
Ay senin konun.
O zaman ben bağlama yapıyorum.
Sen bağla.
Saka, Saka, Ben White, Ben White.
Ben araya koyarım bir şeyler. Net. Gabriel. Gabriel.
Kardeşim o zaman konuş.
Tamam, özür dilerim.
Madem çok isteklisin, madem çok isteklisin, burada vıdır vıdır giriyorsun.
Çok özür dilerim. Benim hatam.
Ben White. Zaten çok ne yapıyorsun lan sapık?
Hı? Yani yüzümü kapattım konuşmayayım diye.
Ne yapıyorsun? Hep kase koklar mısın böyle?
Yok.
Ha?
Koklamadım zaten ya. Üfledim.
Sever misin kase koklama olayın var mı?
Yok. Yok.
Çek, bütün dikkatimi dağıttın kaseyi koklayarak.
Konuşmayacağım mı?
Konuşmayacağım ulan, dikkatimi dağıldı.
Bak, koklama yaptım ya.
Tövbe ya, almış kaseyi böyle.
En iyi Spider-Man kim?
Canım mantı çekti be kardeşim ya. Allah kahretsin, kim koydu bu mantıyı?
E tamam, yiyecek misin akşam işte?
Olsun şimdi ben nasıl bekleyeceğim akşamı?
En iyi Spider-Man kim?
Evet, kim?
Tobey Maguire. Tak diye söylerim bunu ya. Ya bunun şeyi yok.
Yani Harry Maguire'la Tobey Maguire arasında gidip geliyorum ben ama Harry Maguire son yıllarda bayağı geriledi, formsuz. Bence de Tobey.
Sonuncu çocuk değil ya. Çocuk olan değil mesela. O kesin.
Zaten bir tanesi Emma Stone'un sevgilisi ortadaki.
Doğru.
Eski sevgilisi.
Ona ismini almayalım. Onun ismini almıyoruz.
Onu zaten gerçi Emma da evlendi, çocuk sahibi falan oluyor. O yüzden çok da önemli değil ama.
Garfield da fena değildi ama Tobey Maguire.
İşte o Emma'nın sevgilisi olan o Andrew Garfield.
Tamam biliyorum biliyorum. Tamam ama yani şey hala geçemez. Tobey Maguire'e geçemez.
Tobey Maguire.
Fakat
Tobey Maguire kimin pampası?
kimin pampası?
Leonardo DiCaprio'nun.
Güzel.
Sen kimin pampasısın? Benim.
Erman Yaşar'ın.
Ya. Şimdi Tobey Maguire mı olmak daha iyi, Ozan Sülüm mü?
Kesinlikle Ozan Sülüm.
Tabii ki.
Katılıyorum.
Leonardo DiCaprio öyle yani hoş çocuk, karizmatik adam falan filan. Ama
Yanında gezmesi zordur Leonardo DiCaprio'nun.
benim de zor gerçi, inanılmaz yani.
Doğru, evet. Erman Yaşar'la bir yere girdiğimizde ben arkaya...
Geçen Trump Tower'a girdik.
Hı.
Ondan sonra Donald Trump girse kendi tower'ına böyle bir hareket olmaz.
Aynen. Erman Towers gibiydi.
Evet.
Sen de. Ben niye çekiyorum?
Dördüncü çekim çukum işindeyiz.
Evet. Ne geldi?
Pioli neyi yanlış yaptı?
Ha, bunu özellikle aldık. Şimdi Derbi della Madonnina'yı kazanamadı kardeşim.
Neyi yanlış yaptı? Herif lider neredeyse 32 puan.
Derbi della Madonnina'yı kazanamadı.
Pioli neyi yanlış yaptı beyler biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Erman Derman'ı az izliyor Pioli. Belki ligde 32 puanla Napoli ile avarajla ikinci sırada. Ama Şampiyonlar Ligi'nde ne oluyor Pioli? Ha? Şampiyonlar Ligi'nde bütün Milan maçlarını ben anlatıyorum maalesef. Vicdan azabı gibi top oynuyorsunuz ulan, bir puanınız var 4 maç sonunda. O da Porto içinden geçti Milan'ın. Porto içinden, yani böyle bir şey olamaz.
Tokatlar üstüne tokatlar.
Ozan German duyduysa bu içinden geçti kısmını kesin bana küfür edecek. Çünkü programa girerken dedi ki Ozan German, kardeşim dedi yayınlarımızda böyle içinden geçti dışından çıktı falan filan kullanılıyor. Ama arkadaş ben maçı anlatırken de burama kadar geldi. Yani diyecektim.
Burada anlatıyor maçları.
Bu içinden geçti falan dedim demedim. Pioli. Bak Erman Derman'ı izlesen geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde ne oynadım? Yarı final.
Ne oynadın?
Yarı final oynadım. Finali de yani Allah korudu da rakibimizi kaçırdık. İtalya Kupası'nı kazandım. Serie A'da zaten oynadığım futbolla birçok ünlü menajer şey yapıyor.
Göz dolduruyorsun.
Benim şeyim Pioli'nin Erman Derman'ı az izlemesi. Sen ne diyorsun? Sen bunu özel aldırdım dediğine göre bir şey söyleyeceksin.
Bunu özel aldım. Evet, yani ben şöyle bir düşünceyle aldım aslında bunu. Dün maçta neleri yanlış yaptı diye konuşursun diye. Sen de daha genel girdin işin içine.
Düzelir mi peki Şampiyonlar Ligi performansı? Yoksa Pioli'de şu mu var?
Düzelmez. Ama ligi kovalarlar.
Pioli'de şu mu var? Ben ligi alayım.
Tabii.
Hazır böyleyken.
Ligi koyalım ligi diyor. Çünkü zaten bir daha 68 senedir ligi kazanamadığı için önemli bu sezon lig.
Güzel. Mantıklı. Stefan Kuntz. Stefan Kuntz'u da
Oğlum ben dejavu mu yaşıyorum? Stefan Kuntz'u çekmiyor muyuz biz her hafta ya?
Stefan Kuntz'u çekmemiştik galiba. Ondan koyduk zaten. Ama Stefan Kuntz'u şeyden dolayı koymuştuk biz.
Allah Allah, çok ilginç.
Yani takımın başına geldiğinde koyduyduk.
Ha, anca şey yapabildik.
Anca oldu. Şimdi bu programın hemen ertesi günü zaten çok kritik bir maç var. Ben Stefan Kuntz'un gelişini de anlamadım. Yani neden Stefan Kuntz tercih edildiğini de anlamadım. Stefan Kuntz olsam gelir miyim? Onu da çok şey yapamadım.
Ağladı bir adam.
Ağladı.
Letonya maçından sonra.
Ağladı. Burak Yılmaz'ın penaltısından sonra ağladı.
Hüngür şakır ağladı.
Demek ki adam yıllardır bu anı bekliyormuş.
Alman adamı şakır şukur ağlattı Letonya galibiyetine.
Bu takım da böyle bir takım işte. Bu ülkede <laughs> böyle bir ülke. Ya başarılar diliyorum. Ne, şimdi şey tarihi geçtikten sonra konuşması biraz zor oldu ama yani
Kardeşim o zaman niye attırıyorsun bu kaseyi?
götürürse de Katar'a götürürse de heykeli dikilir bu adamın.
Kaseyi koklamayı biliyorsun. Kaseyi koklamayı biliyorsun. O zaman içine de attırma.
Aa son. Oo güzel.
En iyi peynir hangisi?
Güzel.
Benim 5. ve son çekim çukum işlemim.
Bunun konuşulması gerekiyordu.
Ben zaten Milano'da çalışıyorum 4 senedir. O yüzden İtalya peynirin kalbi.
Parmesan.
Parmesanı çok severim. Yani benim için en iyi peynir ezinedir aga.
Net.
Ezinedir.
Sert, zor kesilen
Cozayn dediğimiz, biz dostlar arasında cozayn olarak tabir ederiz. Sert, zor kesilir. Ağızda da böyle enteresan duyguları, enteresan tatları bir katman halinde bana sunan bir lezzettir.
bir araya toplar. Zaman zaman geliyor insanlar böyle tereyağı gibi bir beyaz peynir getiriyorlar. Yazıklar olsun. İlk 3 peyniri alalım, kapatalım bu bahsi.
Cozayn yani ezine peyniri.
Bir mi ama bu? 3'ten 1'e mi yoksa direkt 1'i mi say?
Birden, ha, üçten mi sayayım?
3'ten say.
Valla şey olan peynirin adı neydi? Böyle dağılıyor fıçı fıçı.
Tulum.
Çalayım. Evet.
Erzincan tulum.
3 Erzincan Turum. Turum.
Tulum.
<laughs> Lilian Turum. 3 Erzincan Tulum.
Hı.
2 kaşar da severim.
Ha.
Şöyle kaliteli, enteresan, elastik bir kaşar. Fark etmez nereden olacağı.
Ve tabii ki Ezine.
Ve bir ezine peyniri.
Güzel. İyi seçimler bunlar. Bu neymiş? Şekerli çay mı?
Lan böyle sorum olur.
Şekersiz çay mı? Bununla kapatıyoruz.
Yani bu şekerli çay mı içi? Ben 30 saniye konuşacağım, ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Şimdi ama bir dakika, izleyicilerimiz arasında şekerli çay içenler vardır.
Sus.
Alınırlar.
İzleyiciler, şekerli çay içen izleyiciler. Dönün bu yanlıştan. Çayın tadına varamıyorsunuz ki. Arkadaşlar ben üniversitede 5-6 şekerli içerdim çayı. Üniversite bitti, iş hayatına atıldım. Daha spor medyasında değilim. Hala 4 şekerli falan içiyorum. Bir gün bir abi çıktı karşıma, dedi ki Sen gerizekalı mısın dedi. Abi dedim sen nasıl konuşuyorsun ya ben dedim. Ben 23-24 yaşında genç bir bireyim. Burada işe başlamışım. Sen benim dedim neden özgüvenimi kırıyorsun? Dedi çalışmalarınla alakalı değil. Çayı şekerli içişinden dolayı söylüyorum. Dedim niye, ne ayaksın sen? Dedi ki ya doğru şekerli çay mı içilir? Çayın o bitkimsi, özümsü şeyini hiçbir şekilde alamıyorsun. Dedim alıyorum ben. Alamıyorsun. Bana şekersiz çay verdi. Oraca kusuyordum. Dedim abi dedim bu ne, bu nasıl bir rezillik ya, sen manyak mısın? Bu içilir mi içilir mi?
Fakat
Evet, üçüncü içişimde dedim ki çay şekersiz içilir.
net.
10 senedir çayı şekersiz içiyorum. Geçen gün yanlışlıkla bir karışma olmuş. Bana iki şekerli bir çay geldi.
Şekere çay atmayın.
Fenalaştım. Şimdi sen kendi konunu anlatabilirsin.
Benim değerli arkadaşlarımdan bir tanesi, isim vermeyeceğim. Çok yakın arkadaşımdır. Adam şekeri bırakın, sıcak çikolataya şeker atan bir adamdı. Diyordu ki siz kardeşim bunu nasıl içiyorsunuz? Yani asfalt için daha iyi, yok bilmem ne porçöz yiyin daha iyi falan. Bu adam bile bir kez iki kez denedikten sonra Erman Yaşar gibi bir anda dönüş yaptı. Yani otomatik olarak şekeri çaya attığınızda karıştırıp içiyorsunuz. Çünkü yani süre gelen bir şey var.
Aklın yolu bir.
Bir deneyin. Bayağı da sağlıklı bir şey. Ne çıkmadı? Bakalım program biterken. Neymiş bu? Aa ben.
Ay çok yazık. Soner Sarıkabadayı. Evet, bu herif yanımdayken çok isterdim Soner Sarıkabadayı'yı konuşmak. Haftaya atalım.
İdeal sandviç önerileri, bu da olabilir.
Terbiyesizlik yapmayın. Bu nasıl konu lan?
Niye?
İdeal sandviç önerisi.
Yani yiyecekten bahsediyor galiba.
Neyse. Alperen Şengün'ün iyi başlangıcı.
Give me that shit.
Houston Rockets'ta genç oyuncumuz Alperen Şengün sezona çok iyi başladı. Tebrik ederiz.
Solskjaer ölümsüz mü?
Hakikaten bu adam nasıl ya, Premier Lig'de herkes kovuldu.
Herkes kovdu.
Hala Aa.
Buyurun. Siz sen şey yap. Bakmadım.
Yok sen oku.
Victor Osimhen.
Napoli ile sezona Serie A'da acaba bu Solskjaer konusunu tekrar atalım 2 hafta sonra.
Evet, bu Solskjaer olacak. Bu olacak.
O zaman da kovulmadıysa hala milli ara dönüşü tekrar bir konuşulsun.
Milli arada kovulmaz zannetmiyorum herhalde.
Ben böyle bir adam görmedim ya. Adam kovulmuyor.
Yani bir karanlık bir işler var orada.
Anlamadım, çözemedim. Ozan'ım be. Vallahi şu kokulu mokulu ortamda bana yani bütün kokuyu mokuyu unutturdun. Senle sohbet çok acayip, sen başka bir çocuksun ya.
Çok keyifli ya. Çok keyifli ya. Bambaşka bir program bu ya.
Hep söylüyorum, Türkiye'de spor basını Ozan Sülüm ve diğerleri diye ikiye ayrılmaz. Çünkü ya önce ben <laughs> estağfurullah Ozan'ım, o nasıl söz canım benim.
Ya zirvede Erman Yaşar var. Aşağısı var bir de.
Acayip bir tıraşla geldin yine.
Yani tam tıraşlı değil.
Seviyorum seni.
Yanlarda var. Güzel abisin.
Evet.
Seviyorum seni. Bitirelim mi?
15 gün sonra Seçmece Bunlar yeni konularıyla burada olacak.
Tam 15 gün sonra.
Lütfen videomuzun altına öncelikle Nesine TV'ye abone olun. Videoyu likelayın. Çekim çukum işlerinde ne kullanılabilir? Hangi konular çekim çukum işlerine girebilir?
Atınız.
Bunları bize yazın. Teveccüh için, ilgi için, tezahüratlar için, sevginiz için çok teşekkür ediyoruz.
Konfeti atacağım, bitireceğim. Aa güzel oldu. Hoşçakalın.